Şortumuz bitti. Şimdi vücuduna geçeceğiz. Patrick yassı bebek olduğu için bu kesme işlemlerini şortumuzun iki yanından yapacağız. Normalde sıra başlangıcımız burasıydı. Bu son sırada da burası olmalıydı. O yüzden ben buraya kadar ördüm ve şimdi ipin rengini değiştireceğim. Sık iğneme şöyle yapıyordum. Sık iğneme batıyorum. Yeşille çıkarıyorum. Ten rengimle de ilmeklerimi çıkarıyorum. Bu 3 sırayı düz öreceğiz. Yalnız bu ilk sırasını arka ilmeklerinden öreceğiz. Yani şöyle. Sadece arka kanatlarından örüp bitireceğiz. Bu şekilde. Bu sırayı böyle örüyorum. İki sırada normal düz örüyorum. Arka ilmeklerini örüyorum bu şekilde. Bu sıra bittikten sonra iki sırada normal sık iğne öreceğiz. 3 sıra ördüm ama ben yeşil ipimi koparmadan yine bedenimi vücudumdan ayırmak için sık iğne öreceğim. İpimi şöyle yapıyorum. Arkadan öne çekiyorum. Çektiğimde akan kısım benim parmağımı saracağım yer olmalı. Hemen şöyle yapıyorum. Buradan tığımı geçiriyorum. Yeşille turuncunun olduğu bir yer var, gözüküyor zaten. Bir tane ilmek çıkarıyorum. Bir tane de zincir çekiyorum. Bundan sonra sırayla aynı şekilde sık iğne örer gibi örüyorum. Şu aradan geçiriyorum. Üzerine alıp örüyorum. Aradan geçiriyorum. Üzerine alıp örüyorum. Yine hafif gevşek örüyorum. Hem şortumun beli belli oluyor, hem vücudum şorttan ayrı olmuş oluyor. Evet, bu şekilde örüyorum. Daha sonra iplerimi iç kısmı alıp düğüm atıp koparıyorum. 3 sıra düz örmüştük bedende. Şimdi eksilterek başlıyorum 4. sırama. Bir tane eksiltiyorum. 31 tane tek örüyorum. 1 2 ilmek belirleyicimi sabitliyorum.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 ve 31. Şimdi yine bir tane eksiltiyorum. Eksiltmelerim yanlara gelmiş oldu. Kalan 31 ilmeğimi de yine tek tek örüyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyorum. 5. sırama başlıyorum. 5. sıramda eksiltme yapmıyorum. 64 tane sık iğnem var. 5. sırayı 64 tane ilmeği örüyorum ve bitiriyorum. 5. sıramızda düz bir şekilde örüyoruz. 6. sıraya geldim. Yine eksilterek başlıyorum. Bir tane eksilttim. Sonra 30 tane örüyorum. 1, 2, 3. İlmek belirleyicimi takıyorum. Bu sırada şöyle yapıyorum. İlkini eksilttim. 30 tane sık iğneyi örüyorum. Eksilttim. 30 tane ördüm. Eksilttim. Daha sonra kalan ilmekleri örüp bitireceğim. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağız. 7. sıraya başlıyorum. Yine bir tane eksiltiyorum. Eksilttim. 29 tane örüyorum. Yanda bir tane eksiltiyorum. Tekrar kalan 29 sık iğneyi örüyorum ve sıra başlangıcına geliyorum. 8. sıraya başlıyorum. Burada eksiltme yapmıyorum. Bir sıra düz örüyorum. 60 tane sık iğnem var. Düz bir şekilde örüyorum ve tamamlıyorum. 9. sıraya başlıyorum. Yine bir tane eksiltiyorum.
Bir tane eksilttim. 28 tane sık iğne ördüm. Yanda bir tane eksilttim ve kalan 28 taneyi de sıra başına kadar örüp bitiriyorum. 10. sıradayım. Yine bir tane eksiltiyorum. 27 tane sık iğne örüyorum. Yanda bir tane eksiltiyorum. Kalan 27 tane sık iğnemi sıra sonuna kadar örüyorum. 11. sıradayım. Burada azaltma yapmıyorum. 56 tane sık iğnem var. Bir sıra düz örüyorum. 56 tane sık iğnemi örüyorum. 11. sıramı bitiriyorum. 12. sıradayım. Bir tane eksiltiyorum. 26 tane örüyorum. Bir tane eksiltiyorum. Kalan 26 tane sık iğnemi örüp sıra başına geliyorum. 13. sıradayım. Yine bir tane eksiltiyorum. 25 tane örüyorum. Yanda bir tane eksiltiyorum. Tekrar 25 tane sık iğneyi örüp sıra başlangıcına geliyorum. 14. sıraya geldim. 14 ve 15. sıraları eksiltme yapmadan 2 sıra düz örüyoruz. 14 ve 15 2 sıra düz örüyorum ve sıra başına geliyorum. 16. sıradayım. Yine ilk ilmeğimi eksiltiyorum. 24 tane sık iğne örüyorum. Yan tarafta eksiltiyorum. Kalan 24 ilmeğimi örüyorum ve 16. sıramı bitiriyorum. 17. sıradayım. İlk ilmeğimi eksiltiyorum. 23 tane sık iğne örüyorum. Yine yanda bir ilmek eksiltiyorum. Kalan 23 tanemi örüp sıra başlangıcına geliyorum. 18. sırama başlıyorum. Bu sıraya eksiltme yapmıyorum. Bir sıra düz örüyorum. Burada şu anda toplamda 48 ilmeğim var. 48 tane tek örüyorum. Sıra başına geliyorum. 19. sıradayım. İlk ilmeğimi eksiltiyorum.
Daha sonra 22 tane sık iğneyi örüyorum. Yan tarafta bir tane eksiltiyorum. 22 tane örüyorum. Sıra başlangıcına geliyorum. 20. sıraya başlıyorum. Bir tane eksiltiyorum. 21 tane örüyorum. Yanda bir tane eksiltiyorum. Kalan 21 taneyi örüp sıra başlangıcına geliyorum. Boncuk elyafla doldurdum ben bir miktar içini. Şimdi 21. sıraya başlıyorum. 21. sırayı eksiltme yapmıyorum. Bir sıra düz örüyorum. 44 tane sık iğnem var. 44 tane sık iğneyi örüyorum. 21. sıramı bitiriyorum. 22. sıradayım. Yandan ilk ilmeğimi eksiltiyorum. 20 tane sık iğnemi örüyorum. Bu yandan eksiltiyorum bir tane. Tekrar kalan 20 sık iğnemi örüp sıra başına geliyorum. 23. sıradayız. Yine ilk sık iğneyi eksilterek başlıyorum. 19 tane örüyorum. Yanda eksiltiyorum. Kalan 19 taneyi örüp bitiriyorum. 24. sıraya başlıyorum. İlk sık iğnemi eksiltiyorum. 18 tane sık iğne örüyorum. Yanda eksiltiyorum. Kalan 18 taneyi örüp sıramı bitiriyorum. 25. sıraya başlıyorum. İlk sık iğnemi eksiltiyorum. 17 tane örüyorum. Yanda bir tane eksiltiyorum. Kalan 17 taneyi örüp başlangıç noktama geliyorum. 26. sırama başlıyorum. İlk ilmeğimi eksiltiyorum. 16 tane örüyorum. Yanda bir tane eksiltiyorum. Kalan 16 taneyi örüp sıra başlangıcına geliyorum. 27. sıradayız. Eksiltiyorum ilk sık iğnemi.
Artık Patrick büyüdü. Ekrana da sığmıyor. Elime de. Şimdi 15 tane örüyorum. Yanda eksiltiyorum. Kalan 15 taneyi örüp sıra başlangıcıma geliyorum. 28. sıraya başlıyorum. Bir tane eksiltiyorum. 14 tane örüyorum. Yan tarafta bir tane eksiltiyorum. Tekrar 14 tane örüp sıra başlangıcıma geliyorum. 29. sıraya başlıyorum. Bir tane eksiltiyorum. 13 tane örüyorum. Bir tane eksiltiyorum. Kalan 13 tanemi örüp sıra başlangıcına geliyorum. Şimdi 30. sıraya başlıyoruz. Yine yandan bir tane eksiltiyorum. 12 adet örüyorum. Yanda bir tane eksiltiyorum. Kalan 12 adeti örüp sıra başlangıcıma geliyorum. Bunu bu şekilde devam edeceğiz. Çevresinde 12 adet sık iğne kalana kadar yanlardan eksiltip en son uç kısmına geleceğiz. Yani bundan sonra etrafında 12 adet sık iğne kalana kadar yanlardan eksiltip daha sonra topluca kesmeye geçeceğiz. Artık petriği bitiriyoruz arkadaşlar. Siz tamamen doldurun. Ben size göstermek için ekrana sığmıyor. İçini elyafla doldurmadım. 12 tane sık iğnem kaldı. Şimdi artık arka arkaya kesiyorum. Sürekli üst tepe noktası kapanana kadar bu şekilde keserek uç kısmını kapatacağım. Ben diğer petriğe göre bunun ölçülerini büyük ördüm. Çünkü o biraz küçücük bir petrik oldu. Bunu büyük ölçü yaptım. Sizler artırmalarını daha az yaparak daha küçük bir petrik yapabilirsiniz. Ben bunu büyük boy çalıştım. O yüzden bu kadar büyük oldu. Galiba son azaltma yerim. Sonlara gelince birazcık zorluyor. Evet. Bu şekilde kapattık. Bundan sonraki videoda kollarını ve gözlerini yapacağım. Şimdiden sizlere iyi seyirler diliyorum.